Çamaşır makinesi dolabımızı kuracağız şimdi. Nasıl kurulduğunu size anlatacağız. Parçaları bu şekilde çıkarttıktan sonra kurulumumuza başlıyoruz. Şimdi bu parça makinenin üstüne gelen parça. Gördüğünüz gibi iki tane burada delik var, iki tane karşıda var. Burası üst tarafı. Şu şekilde dört tane uçlarda olan yerde alt tarafı. Şu elimizdeki plastiği şu şekilde buna çakıyoruz. Daha sonra bunları çaktıktan sonra şu vidaları bunlarla karıştırmayalım. Şunlar farklı gördüğünüz gibi. Şu vidaları kullanacağız burada. Şu şekilde birinci çizgiye kadar sıkıyoruz. Bu parçanın bir tarafında PVC yok. Diğer tarafında PVC var. Burası ön tarafı. Bunu bu şekilde yatırdıktan sonra şu parçamızı dolabın yan tarafı, makinenin yan tarafını şu şekilde taktığımız vidalara bu şekilde oturttuktan sonra yalnız şuna dikkat edelim. Şu delikler PVC'siz tarafa, yani arka tarafa gelecek. Bunu kurarken bu deliklere dikkat edelim. Şu şekilde diğerini de karşısına taktıktan sonra bunun vidalarını bağlayana kadar dikkat etmeniz gereken sağa sola yatmaması. Yattığı zaman kırarsınız.
Şu gördüğünüz kelepçeleri buradan atıyoruz. Attıktan sonra çeviriyoruz sadece. Çevirince diğer vidayı yakalıyor bu. Daha sonra şöyle bir parçamız var. Bu parçayı ikisinin arasına bağlayacağız. Şu şekilde alyan vidalar yardımıyla. Bunun zaten karşı tarafında deliği var. Deliği denk getirirseniz hiçbir sorun olmaz. Böylelikle alt tarafı kurmuş oluyoruz. Şu şekilde çevirip aynı bu plastiklerden buraya da çakacağız. Aynı şekilde bu vidaları şöyle sıktıktan sonra üst tarafın kurulumuna başlamış oluyoruz zaten.
Bunlar üst tarafın sağlı sollu parçaları. Bunlara da aynı şekilde bu plastiklerden orta raf için çakacağız. Üzerindeyken çakması zor olur çünkü. Gördüğünüz şu büyük deliklere çakacaksınız. Bunlar da bu şekilde taktıktan sonra vidaların üzerine yine aynı sistemle şu şekilde tutturuyoruz. Bunlar tornavidayla da kolayca sıkabilirsiniz. Şu şekilde delikli bir rafımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu rafı da buraya takacağız. Şu şekilde esnetmekten korkmayın. Ama çok da fazla ittirmeyin. Aynı vidalarla bunu da bağlıyoruz. Bunu da kurduktan sonra şu parçayı gördüğünüz gibi üç tarafı bantlı, bir tarafı bantsız. Bu parçayı üst tarafa monte edeceğiz. Şu şekilde. Bunu da alyan vida yardımıyla yapacağız. Bu şekilde dördünü de sıktığımız zaman dolabın iskeletini kurmuş oluyoruz.
Şimdi kapaklarımızı takacağız. Bu menteşeler size bu şekilde gelecek. Şu gördüğünüz karşılığı şu şekilde yerine oturtup şu vidayı sıkıyoruz. 4 tane menteşeyi de aynı şekilde yaptıktan sonra kapağımıza bağlayacağız. Bu şekilde hazırladıktan sonra şu deliğe oturtuyoruz. 2 tane vidayla sıkıyoruz buraya. Şu şekilde kapağı ayarladıktan sonra buradan şunu göstereyim. Bir saniye. Şu şekilde delikleri, şu kulp delikleri aşağı gelecek şekilde buraya monte ediyoruz. Daha sonra ayar vidalarıyla nasıl ayar yapıldığını anlatacağım. Diğer kapağımızı da aynı şekilde bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kapağımızı bağladık ve ayarsız geliyor. Şu anda ayarını yapacağız. Şu gördükleriniz ayar vidası. Bunu gevşettiğiniz zaman kapak dışarıya doğru gider. Sıktığınız zaman içeriye doğru gider. Şu şekilde. Kapağımızı bu şekilde ayarladıktan sonra kulplarını takacağız. Kulplarını da şu şekilde gördüğünüz gibi bu vidalarla Bu şekilde takıyoruz. Daha sonra arkasının duralitini çakacağız. Duraliti gördüğünüz gibi bir taraf beyaz, bir taraf siyah. Siyah olan taraf arka tarafa gelecek. Bu şekilde iki parça olmasının nedeni kutuya girmemesi. Bunun önce şurasını çiviyle şu şekilde çakıyoruz. Daha sonra şu şekilde bu plastiği buraya oturtuyoruz. Diğer duralit parçasında plastiğin diğer kanalına oturttuktan sonra şu şekilde bunu da çakıyoruz. Şimdi de sadece raflarımız kaldı. Seyyar raflarımızı takacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu raf pimlerini elinizle kolayla oturtabilirsiniz. 4 tane yukarıya, 4 tane aşağıya. Taktıktan sonra rafları şu şekilde üstüne oturtuyoruz. İstediğiniz gibi bu rafları kaldırıp veya koyabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Bu şekilde kurduktan sonra iyi günlerde kullanabilirsiniz.